YouTube kanalımızın ilk videosu Erfelek Şelaleleri'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu sudan, akıntıdan yukarı doğru çık. Gel bir bana tırman.
Tarafa bakalım bu taraftan ama.
Oha ördek!
Nasıl ya?
Çok saçma.
İki deli gezmeli. Altına girsem ne olur? Hocam.
Lan çiftleşiyor mu lan? Kardeşim ayıp ya, ayıp.
Bilenler yoruma yazabilir mi? Salyangozlar nasıl çiftleşiyor?
Erfelek Şelalesi'ni komple senin için kalbe boyadım.
Bıp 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 bıp. Ne peki? Susadım çeşmeye. Bir şey diyeceğim, susadım çeşmeye neden varmaz olaydı? Varması gerekmiyor mu zaten? Bendeki bu...
Güç hevesi bizim ağzımız.
Bayağı iyi.
<laughs>
Hemen hemen düşüyordu.
Hocam. Aa, ördek.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalımızın adı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bize yazın. İki deli gezmeli.
Aynen, kameralara oynuyorsun be reis.
Arkadaşlar benim nişanlım biraz bozuk. Allah korusun domuz gibi.